Boşalt şuraya. Alo, dur diyorum. Gel lan buraya. Lan bırak lan motoru.
Dur dur. Dur dur dur.
Selamünaleyküm dayı.
Buyurun.
Menekşe Doğan Türk kaç numarada?
Kim?
Menekşe, Menekşe. Hangi odada kalıyor?
Hı, o isimde kimse yok burada.
Burada.
Hop hop hop.
Niye yalan söylüyorsun? Emniyete kaydını vermişsin.
Polis misiniz?
Evet.
Kimliğinizi görebilir miyim?
Başlatma kimliğinden, yıkarım bu oteli başına. Kaç numarada?
Yok, gitti. Çıkış yaptı bu sabah.
Yalan söylüyorsun.
Vallahi yok. Bir gece kaldı gitti.
Çık odaları ara tek tek.
Hey dur.
Gel şöyle.
Bak polis çağırırım.
Bırak. Tamam be.
Dur.
Geç şöyle.
Durun ya, durun.
Geç şöyle.
Babacım benim. İnanmıyorum. Babam yapmadı bunu. Niye yapsın ki?
Alo.
Kaçtı. Yakalayamadım. Alo, Mithat Bey.
Duydum.
Çok yaklaşmıştı. Son anda kurtuldu elimden.
Tamam, anladım.
Artık uyandı. Ne yapacağız?
Anladım, sonra konuşuruz.
Yok.
Dingo'nun ahırı değil burası. Otel, otel.
Tamam tamam, sakin ol.
Sus amca, bir sus ya. Geç odana.
Sakin ol.
Ne oluyor İbrahim? Kim bunlar?
Korkma korkma, yok bir şey. Hadi hadi.
Tövbe tövbe.
Rahatsız etmeyin insanları, hadi.
Bu herif. O da burada mıydı? Ali Savalı. Gördün mü onu? Beraber mi gittiler?
Hı hı. Yo, kız yalnızdı. Niye arıyorsunuz onu? Siz kimsiniz?
Ben abisiyim. Bu da resmi nikahlı kocası, tamam mı?
Tamam tamam, anladım anladım tamam.
Çok anladım. Bana bak. Eğer yalan söylüyorsan seni pişman ederim, tamam mı?
Niye yalan söyleyeyim kardeşim? Hadi ya, gidin işinize, Allah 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 Allah.
Bak gene geleceğiz. Kızdan ya da o heriften haber alırsan.
Alırsam söylerim. Tamam tamam.
Geleceğiz. Gene geleceğiz.
Kız!
Merhaba.
Halil. Menekşe'yi götürdüler Halil.
Ne?
Abisiyle kocası. Menekşe'yi götürdüler.
Sus gebertirim. Sus. Kalk kız. Yürü. Bak ağzını açarsan yersin kurşunu. Kes sesini.
Menekşe gitmek istemedi ama çeke çeke götürdüler.
Abi bırak ne olur. Bırak kaçın bana ne olur.
Sus. Sana da herife de acımak yok. Bittiniz siz, bittiniz artık, bittiniz. Bittiniz. Nerede kız herif, nerede?
Ne yaptın sen? Nasıl bıraktın Menekşe'yi? Nasıl izin verdin?
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.